Dünyayı mektuplarla idare eden o muhteşem Süleyman'ın, Kanuni Sultan Süleyman Han'ın kullandığı miğferi eline alarak salladığı ve fermanlar biçtiği yatağını, bizzat Kanuni'ye ait miğfer ve bizzat Kanuni'ye ait yatağın. Miğferin şu kısmına lütfen dikkat edin. Burasında kayı tamgası bulunmaktadır. Osmanlı'da kayı önemli bir alamettir ve kayıda bulunan her şey Osmanlı tarafından birebir kullanılmıştır. Şimdi şu kayı tamgasından sonra göreceğimiz şu yatağın. Ne demektir yatağın? Kılıç değil, pala değil, bıçak değil. Orta bir şey. Kılıçla bıçağın arasındaki orta sıralamaya yatağan denir ve bu ortalama bir yatağandır. Kanuni'ye ait altın işlemeli yakut, zümrüt ve değerli taşlarla bezeli yatağan üzerinde İslam Halifesi Sultan Süleyman Han yazmak. İşte bu yatağın ya hani bu kadar olur ya. Size dünyanın en büyük, bir daha söylüyorum, Türkiye'nin değil, Osmanlı'nın değil, dünyanın en büyük yatağını göstereyim mi? Tam yüz on yedi santim boyunda. Buyurun lütfen. Dünyanın en büyük yatağını, kılıç boyunda yatağın, tam yüz on yedi santim boyunda. Bir daha söyleyeyim ve son kez söyleyeyim. Türkiye'nin değil, Osmanlı'nın değil, dünyanın en büyük yatağını Hisart Canlı Tarih Müzesi'nde sizleri bekliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.